Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Sen bir toz parçasısın. Bizse kusursuz.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar Smurf hesaptayım, Diamond Elo. Rakip Braum ve Ekko pickledi. Ekko muhtemelen midde karşımızda olacak. Top'a set çektik, support'a Leona mantıklı pick. Ama Braum counterlıyor Leona'yı. Thresh daha mantıklı oldu, evet. A C'miz Jinx gösteriyordu. O da Dodge yedi. Jungle Lee Sin gösteriyor. Yani Ekko, bak adamın yazdığı şeye bak. Good game, well played. Surrender fast. Hızlı sur. Ekko Lee Sin. Ya ne kadar boş insanlar var ya şu oyunda.
Şiddet her şeyi çözer.
Arkadaşlar bir Katarina oynayalım bu maç. Şöyle rünlerimizi ayarlayalım. Kızart, soğuran küre, avcı üstün zeka, yenilmez giriyoruz. Güzel, rünlerimiz bu şekilde. Karşımızda Ekko olacak. Kayle top'ta. Bir Braum ve Lee Sin dışında problem yok. Ekko'yu da birebir de kesmemiz zor arkadaşlar. O yüzden Roam'la kill almayı deneyeceğiz. Solo kill atmamız zor bu maç. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şimdi Ekko top, mid Kayle galiba. Eğer öyle olursa Sett Ekko'yu çok rahat ezebilir. Kayle'la da biz eşit matchup oynarız. Jungle'da Irelia'mız, yani Irelia Jungle önermiyorum arkadaşlar. Şahsen. Hiç güçlü değil. Zaten nerf yedi jungle oynanmaması için Irelia'nın e, canavarlara vurduğu hasarı düşürdüler. Bayağı yavaş dönüyor ormanı. Hiç bir işe yaramıyor yani, ormancı değil Irelia.
Gank falan atamayacak. Lee Sin muhtemelen erken oyunu domine edebilir biliyorsa. O konuda biraz dezavantajlıyız. Bakalım nasıl bir oyun geçireceğiz. Kai'Sa da Lethal Tempo girmiş. Yanlış rün bence arkadaşlar. Kai'Sa'ya Lethal Tempo girilmez çünkü Basic Attack Hero'su değil Kai'Sa. Bakalım nasıl bir maç olacak. Maça başlamadan kanala abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum.
Dönüş yok.
Ve maçımız başladı. Şimdi Jinx'te bitkinlik var. Kayle ayağı çabuk rünüyle oynuyor.
Hadi hayatını yaşa. Hala fırsatın varken. Hedefe doğru. Katliam başlasın artık.
Ya ikinci Q'su ne kadar hızlı döndü.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Ben Kayle'ı bekliyordum ama Ekko geldi mi de o da olur. Q ile farmı alacağız bir süre. Irelia karşı Blue'yu çalıyor. Yaptığı hiç mantıklı bir hareket değil arkadaşlar bu arada.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Ekko'nun flash'ını aldık.
Hedefe doğru.
Ekko'yu kesebiliriz ya beşten önce. Flash ve Ignite'ını aldım.
Katliam başlasın artık. Sabırsızlanıyorum.
Büyük minyon beni çok dövdü.
Dans edelim.
Şimdi Lee Sin'i baitliyor olabilir.
Seçimimi yaptım.
Evet, Lee Sin'i gördüm. Lee Sin bekliyor çaldı şu anda. Ekko da baitliyor.
Hedefe doğru. Zevkle.
Lee Sin hala bekliyor bu arada.
Sadece aptallar tereddüt eder. Dans edelim.
Ve ilk kanı aldık arkadaşlar. Tertemiz bir oyun. Lee Sin nerede acaba ya? Şu büyük farmı alıp öyle gideceğim. Aha, Lee Sin burada, geldim.
At oğlum aşağı. O flash ne İrelia? Kili çalmak için flash attı.
Yok.
İnanılmaz. İnanılmaz bir atlayış arkadaşlar. Neyse iki kill'le başladık oyuna. Don't K S diyor ya. Bu çocuğu ben bir susturayım.
Seçimimi yaptım.
Chat'te de hızlı F F falan yazıyordu. Beyinsiz ya. Lan bütün beyinsizler bizi buluyor ya bir şekilde.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
İtemim bitti. Base atıp öyle savaşmam lazım Ekko'yla. Ulti kullanımda kısa olduğu için Ekko'yu kesemem şu anda. Ultimi harcamak istemiyorum.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Burayı pushlayıp hemen base atacağız. Yukarıda ne oluyor? Bir base'i çakalım. Aşağıda Thresh yakalandı.
İlginç.
Oy. O W S ulti ölürdü Jinx'in. Lee Sin oynadı oraya. Çok iyi hook. Ulti yiyecek, ölecek ama.
Seçimimi yaptım.
Ultisi var mı kendinin acaba?
Gelecek sefer kaç. Sadece aptallar tereddüt eder.
Lan Quadra'yı alamadık be. W'su döndü. Takımın beş kili var. beşi de bende arkadaşlar. Ben bu maçı taşırım. Ne dediniz o işe?
Sabırsızlanıyorum.
Zor ya. Katayla taşımak kolay değil. Can çekişeceğiz.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Biraz ama bakalım. Üstümde beş yüz gold ödül var. Yukarıya geliyorum.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Aha.
Çocuk oyuncağı.
İnanılmaz.
Dans edelim. Hedefe doğru.
Ya bir salın beni artık.
Noxus kan istiyor. Neden? Çünkü yapabiliyorum. Sabırsızlanıyorum.
Bu oyunu kaybedeceğiz gibi bir his var içimde.
Ne o?
Çünkü İrelia'ya baksanıza.
Yoksa korktun mu? Gelecek sefer kaç.
Ulan İrelia.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
yedi kill'in yedisi de bende.
Hey.
İlk kuleyi de aldık mı? İlk kuleyi yukarıdan almışız. Güzel, base atalım. Ebedi küremiz bitti. Karşıda iki A P var. iki A D, bir tank.
İlginç.
Ben bir tarayıcıya geçeyim.
Sabırsızlanıyorum.
yedi sıfır şu anda. Çok güçlüyüz arkadaşlar. Ee, Ekko'nun ultisi olduğu için onu biraz zor ya kesmemiz sanki. W'su da var. Hmm, direkt flash koydu.
Seçimimi yaptım.
Ulti atsaydı keserdim yakalayıp onu. Aşağıya geliyorum. Ah be, ölmeyin be. Ölmeyin be. Ölmeyin be.
Çocuk oyunu.
Yatın oğlum aşağı. Flashlar, flashlar, flashlar. Base atıp mı gelsem oraya direkt move atayım ben.
Neden?
Buradaki yengeç duruyor mu?
Çünkü yapabiliyorum.
Evet.
Dans edelim.
Arkadaşlar takım çok kötü. Bot intliyor. Bu maçı nasıl kazanacağız bilmiyorum.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla. Sabırsızlanıyorum. Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Rakip akıllı oynuyor. Bizim bot lane düştüğü için oraya oynuyorlar. Ah Thresh çok kötü ulti be. Kayle'ın da ultisi var, buradan zor ya.
Seçimimi yaptım.
Gelecek sefer kaç.
Lan bir canı kaldı.
Sabır.
Neyse shutdown vermeyelim. Arkada ne oluyor?
Sadece aptallar tereddüt eder.
Buraya inanmaları troll bu arada bizim takımın.
İlginç.
Ben Zhonya'ya çekeceğim. Neden? Kayle var çünkü. Bu maç Zhonya'ya ihtiyacım var arkadaşlar. Bir de Braum pasif var. Geldim geldim, kaçma kaçma kaçma. Geldim oğlum ya.
Çocuk oyunu.
Lan niye atlamıyor? Abi şaka mı bu ya?
Dans edin.
İşaretleyebiliyorum ama atlamadı bıçağı. Böyle bir birimlik bir mesafeden dolayı atlayamadım.
Seçimimi yaptım.
Braum flash attı kaçtı ya. Braum'u kesmem lazımdı. Allah tek başımıza taşıyabilir miyiz bilmiyorum ya ben.
Gelecek sefer kaç.
Abi niye sürekli flashları var ya?
Sabırsızlanıyorum. Hedefe doğru.
Flash'a bak ya. Bitkinlik flash. Neyse Rabadon'umuz bitti. Ejder Dağı. Dağı almamız lazım.
Sabırsızlanıyorum.
Umarım Sett biliyordur ya oyunu. Sett biliyorsa o tanklar ben, ben taşırım fight'ları. Ama Jinx'in durumu çok iyi. Gelin abi şuraya.
Hedefe doğru.
Bak şurada bir pusu. Gelin gel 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 şuraya gel.
Neden? Çünkü yapabiliyorum. Katliam başlasın. Çocuk oyunu.
Oy, shutdown'u veriyorduk az kalsın. Katliam attık. Dağ ejderini kim aldı? İrelia dağ ejderini kesiyormuş biz beş ve dört fightlarken. Şaka gibi.
Zevkle. Seçimimi yaptım.
İnanılmazsınız ya gerçekten. Lan çıkın artık. Adamlar doğdu. Aa, Braum ultisi Kai'Sa öldü. Abi bu takım ne ya böyle? Bu takımı biri bana açıklar mı ya?
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Niye bu takımı taşımak zorundayım mesela?
Gelecek sefer kaç.
At oğlum aşağı.
Dans edelim.
Yok ettim var ya, haritadan sildim Lee'sini.
Peşin yok.
Ulti atana kadar öldü.
Sabır.
Ben şu hiçlik değneğini alıp gelsem daha worth olacak.
Sabırsızlanıyorum. Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Aşağıda sete kapanıyorlar. Geliyorum set, dayan oğlum.
Zevkle. Çocuk oyunu.
Burası kötü, burası kötü, burası kötü.
Sabırsızlanıyorum. Gelecek sefer kaç.
Oy, dörtte dört. Nerede pentam? Where is my penta? Braum gel lan, ver pentamı.
Sadece aptallar tereddüt eder. Nasıl saçıyor?
Smurf carry the game. Burayı S S alalım. Burayı kapağa koyuyoruz arkadaşlar. Ah be, Braum gelse pentayı sayardı da.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil.
Adam sırf pentayı vermemek için gelmedi. Neyse, hiçlik değneğini çektim.
İlginç.
Artık onu da keseceğim. Rahat olsun. Uncut Gaming arkadaşlar. Uncut Gameplay, Gameplay Kata, Katarina.
Seçimimi yaptım.
Lan yetişemedim.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Geri çekil. Buradan bir şey çıkmaz. Var ya bir beş ve beş fight dönerse pentam var ya.
Seçimimi yaptım.
Şu Jinx'i tekleyebilir miyim? Kayle ultisi olmasa penta atacağım bu maçta. Kayle ultisi bozuyor penta işini. Çıkın abi oradan. Çıkın oradan. Buradan bir şey çıkmaz.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Gelin şuraya. Bak satacak bunlar da. Hadi hayırlısı bakalım. Set ne yapıyorsun Set? Aa, baron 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 baron.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Konuş konuş konuş. Konuş konuş konuş.
Zevkle.
Lee Sin'e bakın şimdi. İzliyor musunuz arkadaşlar Lee Sin'i? Hadi oğlum Lee Sin.
Sabırsızlanıyorum.
Gelmeyecek misin? Lee Sin'in buradan gelip görüş alması lazımdı. Kadim çıkıyor. Oyun kadime kaldı.
Sadece aptallar tereddüt eder. Katliam başlasın artık. Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Ulan kadime kaldı dedik oyun da.
Sabır.
Bizim jungle kadime başlamış şaka gibi.
Seçimimi yap.
Ee, öldün sen şimdi. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hedefe doğru. Çocuk oyuncağı. Eşim yok.
yirmi kill'le tamamladık arkadaşlar maçı.
Zevkle.
Kadime alıyoruz. Penta vermediler bize.
Seçimimi yap. Hedefe doğru. Gelecek sefer kaç.
Noxus kan istiyor.
Vallahi ölmedik.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Jinx ultisi kafama gelebilir. O yüzden base'imi şurada atıyorum.
Sabır. İlginç.
Geliyorum abi, oynayalım buraya.
Seçimini yap. Katliam başlasın artık.
Ulan nereye girdik ya? Ondan reseti alsam Kayle'ı da keseceğim. Braum Shield'ı çok O P. Kadime de ölmedi. İşin ilginç tarafı o. Aşağıdan inhibimiz gidiyor. Burada maçımı satıyorlar. Kaysa da öldü. Aşağıdan oyun biter yalnız ha. Baronu mu alacaklar? Jinx ölü. Jinx ölü olmasa baron alırlardı. Zhonya'yı Kayle'ın ultisi için alıyorum bu arada. Normalde almam ama. Ya da şöyle yapalım ya, bir roket kemer yapalım.
Hedefe doğru.
Gelin abi şurada bir savaşalım artık. bir ve beş atamam, birinin tanklaması lazım.
Gelecek sefer kaç.
Oy.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Ulti yesem ölüyordum. Kayle çok vuruyor ya. Gerçekten iyi oynadı çocuk. Full item. M R'ım olduğu halde nasıl dövüşüyor Kayle.
Hedefe doğru.
Kayle'da Jinx var ya, bir fight'ı taşır oyunu. Şuna bak, hasara bak. O hasar ne ya? Kazanamıyoruz ha oyunu şu an.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Fark ettiniz mi onu? Şunu yakalayabilir miyiz acaba?
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Bakayım, base atıyor. Yetişir miyim?
Çocuk oyuncağı.
Roket kemerim geliyor.
Neden?
Yakaladım onu ya.
Çünkü yapabiliyorum. Eşim yok.
Geldim, savaşalım burada. Saldırın abi. Çok iyi konum alıyor var ya kerileri.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Şuna bak, direkt flash'ı gömdü.
Cephede.
Ulan bu, bu hasar ne? Oğlum oyunu kaybediyoruz. Böyle bir hasar yok.
Sadece aptallar tereddüt eder. Çocuk oyunu. Sabırsızlanıyorum.
İşler kızıştı arkadaşlar. Oyunu kaybediyoruz neredeyse. Gel gel gel, devam et buraya. Ananı satayım ya. Adam kendisine bekletiyor sadece ultiyi. Neyse, inhib aldık yukarıdan. Şu baronu alın artık, gözünüzü seveyim. Lee Sin ölü baronu alın gidin de ya. İlerleye bakın arkadaşlar. Golem kesiyor hala. Alın size maç işte. Görüyorsunuz değil mi? İnanılmaz bir maç. T P'ye geçelim. Şu baronu almamız lazım seriden. İlerle kurt kesiyor. Full item olmuş. Hala kurt kesiyor. Onu bir çaldırın da kaybedelim oyunu. Ananı satayım. Vallahi çaldı. Nasıl çaldı bilmiyorum ama bu oyun saçma bir oyun ya arkadaşlar. Bu oyun harbi akıl sağlığımızla oynuyor. Oyun kaybettik şu an.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
İlerle gidip smite atmadı, kurt kesti. Full item olduğu halde oyunu satıyor. Baron def yazalım.
Sabırsızlanıyorum.
Oyunu kaybettik bu arada. O Kayle var ya, çok güçlü. Bildiğiniz gibi değil.
Saklanamam. Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Geri çekil, geri çekil. Kayle çok fena hasar atıyor şu an.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Benim bütün üstünlüğüm bitti. Oyun bu kadar uzadığı için.
Geri çekil. Şuna baksanıza.
Seçimimi yaptım.
Nerelerden damage yiyorum. Böyle bir şey yok. İyi base attırdık. İlerleye base atmak zorundalar. Oyunu kaybettik. Oyun bitiyor mu? İrelia'nın bitirmesi lazım oyunu. Vur lan. İrelia Lee'sine vuruyor. Oyun bitiyor. Bitti oyun. Bitti oyun. Kaybettik. Arkadaşlar bu maçı atacağım kanala. Kaybettiğimiz halde bu maçı izlemenizi istiyorum.
Şiddet her şeyi çözer.
Eksi altı L P gitti. Ya oyunun bunları görmesi lazım. Bak yetmiş iki K hasar vurmuşum. İrelia'nın hasarına bakın. Bu adamı her şeyden reportlayalım. İnanılmaz ya. Harbiden. Arkadaşlar oyun bu şekildeydi. Ee, bu maçı izlemenizi istedim. Kaybettim ama yükleyeceğim yine de bu maçı. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlarda da kendinizi belli edin buraya kadar izlediyseniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.